Hoş geldin öncelikle.
Merhaba Alper Hocam, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
Vallahi iyiyim. Evdeyiz.
Ee, güzel.
Aa, özel bir durum yok.
İlk yayınımız, ilk yayınımız hoş geldin. Ee, davetimi kırmadın.
Hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum sana.
Hayırlısı olsun senin için de. İnşallah çok güzel geçer.
İnşallah. Ee, biz seni tanıyoruz ama izleyen arkadaşlar olacaktır. Bize kısaca önce kendini tanıtır mısın bir?
Aa, ismim Mehmet Özer. Ee, bin dokuz yüz seksen iki Trabzon doğumluyum. Ee, hemen buraları geçiyorum çok fazla. Milli sporcuyum kickboxta. Ee, birkaç branş yapıyorum aslında. Muay Thai, Wushu, işte M M A. Bunların hepsinde e, dövüşüyorum. Ee, ama daha çok aktif olduğum branş e, kickbox ve Muay Thai. E, Böyle devam ediyor.
Çok güzel. Kaç yıldır spor yapıyorsun Mehmet?
İzmir'de yaşıyorum.
Kaç yıldır spor yapıyorsun?
Bir daha alabilir. Kaç yıldır? Ee, herhalde bir yirmi beş oldu.
yirmi beş oldu maşallah. Nice senelere diyelim o zaman. Ee,
<laughs> Ya bu soruyu şimdi ben cevapladığımda bana sürekli soruyorlar. Ya nasıl böyle bir şey olur e, diye. E, ben de aslında bana da biri söylese ben de inanmam. E, ben kırk defa ama şöyle kırk defa. Şimdi e, ben Muay Thai yapıyorum. E, orada on iki on üç defa Türkiye şampiyonu oldum. Kickboks yapıyorum. O on beş defa oldum. E, Wushu yapıyorum. Orada da on beş defa oldum. E, daha federasyonu kurulmayan M M A'de bir iki defa Türkiye şampiyonu oldum. Yani topladığında e, kırk defa oluyor. E, ama hani tek tek federasyonlar bazında bakarsak her federasyonda bir on beş taneye yakın Türkiye şampiyonluğu var.
çünkü aktif olarak hala devam ediyorsun dövüşmeye sanıyorum.
De- devam hocam. En son e, aynen. E, geçen sene katıldım. E, orada da yine Türkiye şampiyonu olmuştum.
Ee, amatörü bıraktın değil mi?
Ama artık şey bu sene herhalde son. Efendim?
Amatörü bıraktın değil mi amatör sporu? Yani amatör olarak dövüşmeyi bıraktın.
Ya aslında bırakıyorum ama e, <laughs> maç yapma isteği geliyor. Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz yani antrenman partneri bulmak çok zor.
Evet.
E, bunu en azından hani dövüşerek e, karşılarım diye e, şeylere katılıyorum. E, amatör maçlara giriyorum.
Senin bir sırrın var mı? <laughs>
Vallahi <laughs> ya, yani özel bir durum yok. E, bir sırrım yok. Tabii ki bu şampiyon olmak hani e, mutlaka çalışmaktan e, geliyor. İyi antrenman yapıyorsanız, e, iyi bir hocanız varsa, e, şanslıysanız iyi de bir partneriniz varsa e, şampiyon olmamak e, elde değil yani.
Evet. Evet. Peki şimdi sen hem aktif sporculuk yapıyorsun hem e, antrenörlük yapıyorsun bu süreçte. Doğru.
Doğru.
Ah, <laughs> zor bir soru. Şimdi ikisi de çok zevkli. Şimdi ben e, kendim şampiyon olduğumda duyduğum haz çok başka. E, ama sporcum şampiyon olduğunda duyduğum e, haz o bambaşka, yani tarifi yok. E, ikisi de çok güzel. E, bence e, hani iki durumu da yapan antrenör ve sporcular bence hani böyle e, ikisinden de bence yüksek keyif alıyorlardır. Ama herhalde sporculuk yaşantısı bittiğinde antrenörlük devam edecek. Orada o hazzı almaya devam edeceğim.
Sporcu olarak şu an aktif hala dövüşüyorsun. Ee, bir hedefin var sanırım. Bir hedefin nedir? En üst nerede artık ben bıraktım, ben tamam antrenörlük yapacağım tamamen diyeceksin peki?
Ya şimdi şöyle, ben e, dünyanın her yerinde dövüştüm. Yani e, kıta olarak da <laughs> dünyanın her yerinde dövüştüm. Yani Asya, Amerika, Avrupa hepsinde dövüştüm. Dünyada, Avrupa'da e, derece çok yaptım. Ama bunun hani bir limiti yok. Hani şurada bırakacağım diye bir şey yok. E, hedef olarak da e, belli bir doyuma ulaştım. E, ben artık bu işten keyif alıyorum. E, organizasyonlara kalite kattığımı düşünüyorum girdiğim yerlerde.
Evet.
E, özellikle dünya çapında e, nereye gitsem bunu bana söylüyorlar. Menajerler de öyle davet ediyor. E, Türkiye'de de öyle olduğunu düşünüyorum. Renk geldiğini düşünüyorum organizasyona. E, bu yetiyor çünkü yani zamanında zaten yapacağımı yaptım.
Ya şöyle bir şey var. Belli bir aşamaya geldikten sonra şimdi doygunluk yaşadın. Belli bir derece sahibi oldun, başarı sahibi oldun, ün sahibi oldun.
Doğru.
Düşüşe geçerim korkusu var mı sende peki? Yani belli bir yaşa da geldin. Artık hani Mehmet Özer bir ismin var, belli bir derecen var ama yavaş yavaş girdiğin maçlarda belki performans düşüklüğü vardır. İlla ki olacaktır yaştan dolayı. Böyle bir korkun var mı peki?
Kesinlikle.
Bir yerde hani artık tamam diyecek misin yoksa gittiği yere kadar mı?
Ya şimdi şöyle, ben e, geçen sene Türkiye şampiyonu olduğumda, aslında ondan önceki sene de bunu söylemiştim ben. <laughs> Dedim ki ya beni eğer hani e, çok zorlanırsam maçlarda veya beni yenen olursa e, dövüşmem artık. Çok rahat geçtim amatörde. Hani e, yani beş maç yaptım. beşi de çok rahat geçti hani ve üst seviye antrenman yapmadan, hani rutin bir antrenmanla çok rahat geçtim. O yüzden hani bıraksam ne olacak yani? En azından e, Türkiye'de e, en azından milli takımı temsil etme anlamında daha iyi bir sporcu gitmiş oluyor. Ben böyle düşünüyorum. Ah.
En unutulmaz maçım. Ya böyle aslında e, çok maç var ama e, biz Birol Topuz'la e, ona da selam olsun buradan. E, Çin'e, Hong Kong'a e, maça gittik dövüşmeye. Beni e, işte daha profesyonel e, maçların çok Türkiye'de yaygın olmadığı dönemde dedi ki ağır siklet maçı var dedi, dövüşür müsün? E, ben benim kilom seksen altı.
Şöyle yapalım. E, senden e, gittin seneyi de alalım. Kaç yılında gittin? E, kaç kiloda dövüştün? Onların da bilgisini alalım.
iki bin on herhalde, öyle hatırlıyorum. Şimdi benim kilom seksen altı. Ee, Birol abi dedi ki bana, Mehmet dedi bir tane maç var. Ee, ağır siklet turnuvası, sekizli turnuva, burada dövüşür müsün? Dedim abi dövüşürüm. <laughs> Ama dedi ağır siklet maçı yapacaksın. Kilo alman lazım. Şimdi belli bir kilonun altında olduğu zaman da her eksik olduğunda e, para yatırıyorsun e, dövüşebilmek için. E, tamam abi dedim dövüşürüm. Ben neyse kilo almaya başladık. Durmadan yiyorum, içiyorum, antrenman yapıyorum. İlk defa bu kadar keyifliydi ama hep kilo verirdim. Neyse e, biz şeye gittik, e, maça gittik. E, bu arada da bende o zamanlar inanılmaz bir uçak fobisi var. Uçağa da binemiyorum. Böyle e, hapın ismini söyleyeyim mi? Bir sıkıntı yok herhalde değil mi orada?
Yok, sıkıntı yok. Daha.
Xanax, Xanax hap kullanıyordum. Yani doktora gittim, dedim ki ben uçağa binmekten korkuyorum. Çünkü birkaç sefer e, böyle şey
Sakinleştirici zaten aldığına.
inanılmaz böyle üç tane birden içmeye başladım. Böyle Birol abi diyor ki senle bir daha yolculuğa gitmem. Yani uçak daha kalkmadan uyumuşum. E, Hong Kong'da uyandırdılar beni. Yani o kadar. Neyse ben maça çıktım. E, işte bir tane maçı e, yendik. E, sonra bir tane e, organizasyonun böyle en ağır, en e, cüsseli adamıyla maç yapacağız. E, benim şimdi e, kilom belli. Zorla ben doksan kilonun üstüne çıkmışım. Adamlar yüz yirmi yüz otuz yani süper ağır siklet. E, biz tabii o çıkınca bana ilk turu geçtik, o da geçti, eşleştik. Hani ne yapacağız diye düşünüyoruz. Bir taktiğimiz yok. Soyunma odasında hani böyle oturduk sadece kurbanlık koyun gibi bekliyoruz maça çıkmayı. <laughs> Ben de işte o seneler böyle işte döner tekmedir, geri tekmedir hani böyle e, kullanıyorum. Birol abi de diyor ki bunu yap, bunu yap, bu tekmeyi at, bu tekmeyi at böyle. Maçı bana hiç taktik vermiyor ama döner tekmeyi at diyor. Yani denk getirirsek diyor kazanırız. Yoksa diyor alma ihtimalimiz yok.
Hedef odaklı.
Orada bir e, getirdik o tekmeyi. E, knockout ettik. Yani bir popüler şeyimiz var. E, hani unutamadığım şeylerden bir tanesi bu.
Glory'de dövüşmek ister misin? Öyle bir hedefin var mı?
Ah, ya Glory'de dövüşmek ister misin? Bundan on sene önce olsaydı e, Glory'de ben şu anda dövüşüyor olurdum. Çünkü Glory'nin şu anda menajeri bir otobüs.
Evet.
Şimdi e, benim o sene e, hani devamlı beni her yerde maça götüren bir otobüs. Ve Türkiye'de daha gerçekten insanlar profesyonel organizasyon bilmezken ben dünyanın bir ucunda e, maça çıkıyordum. Hatta bir maça gidiyorum, dövüşüyorum, kazanıyorum, bir daha çağırıyorlar. Yani e, tabii Türkiye'de sosyal medya falan yok böyle, yani bu kadar popüler değil.
Şöyle sorayım o zaman bu soruyu. Ee, bundan şimdiki zaman gibi düşünelim. on sene önceki Glory değil, şimdiki Glory on sene önce olsaydı dediğin doğru. Şimdi on sene önceki profesyonel maçlarla şimdiki arasında dünya kadar fark var biliyorsun. on sene önce Türkiye'de herkes profesyonel maç yapıyordu.
Evet.
Şimdi yirmi tane profesyonel maç var ama üç tanesi tutuyor, dört tanesi tutuyor.
Aynen.
Hani bunların isimleri de vermeyeyim ben.
Kesinlikle.
Reklam yapmak istemiyoruz ama çok organizasyon var. Ee, insanlar da yavaş yavaş artık hangi organizasyon ne olduğunu anlamaya, ayıkmaya başladılar. Bu da güzel bir şey.
Aynen.
O yüzden hani şimdiki zamana bakarsak Glory'de dövüşmek ister misin? on sene önce tamam. Çünkü organizasyon. Şimdiye bakarsan Nirvana. Neden? E, kickbox'un, Muay Thai'nin, yani dövüş sporlarının Şampiyonlar Ligi Glory diyebilir miyiz? Deriz sanırım.
Şimdi ama e, benim dövüştüğüm senede de K bir uçuyordu, biliyorsunuz K biri.
Evet.
Heh, onun Grand Prix ayaklarında dövüştüm mesela. Hani bugüne bence Glory'den e, daha kalite geliyor bana.
E, sporcu kalitesi daha yüksekti sanırım K bir'in.
Ama yine e, şey olsaydı dövüşürdüm.
Öyle söyleyelim. Glory'nin biraz daha organizasyon ayağı e, yani çok ciddi paralar harcanıp yapılıyor bu organizasyon.
Evet, evet, evet.
E, Birol hocamız da e, kendisi de İstanbul'daki ayağında e, çok güzel bir organizasyon yaptı orada.
Kesinlikle. Bir,
Çok inanılmaz. Bizim Türkiye'deki organizasyonun birçoğu yanından geçemez.
kesin, mükemmel.
Yanında önünde kapıda duramaz.
Biliyorsunuz bizi Glory'de temsil eden e, Gökhan Saki vardı. E, artık dövüşmüyor. Şimdi de şey var, Cihat var.
Cihat var.
E, Selahattin Hoca'nın öğrencisi.
Selahattin Hoca'nın öğrencisi, evet.
O da selam söylüyorum orada. O da benim e, eski rakiplerimden ama kardeşim benim tabii.
Kendisi buralardaydı.
O şimdi çok geliştirdi kendini.
Şimdi alttan sorular soruyorlar ama daha e, soru kısmına geçmedik. Mehmet'e soracağım birkaç soru daha var. Glory demişken
Ah, abi teknik olarak Rico, e, güç ve e, dövüşçülük anlamında Bedri.
evet. Peki daha evrensel bir soru soracağım. Mike Tyson mı Muhammed Ali mi?
Mike Tyson. Hiç düşünmüyorum. <laughs> Düşünmüyorum Mike Tyson.
Peki. E, kaç branş yapmıştın e, Mehmet Hocam?
Kaç?
Branş yapmıştın.
Ben e, şöyle sayayım. E, kickbox, Muay Thai, e, Wushu, boks, M M A.
M M A. beş branş.
Ah. <laughs> Asla yapmam dediği spor dalı. Ya aslında bir şey söyleyeyim. Ben böyle neyi şey yapsın? Ben seviyorum ya. Yani e, mücadele olan her şeyi çok seviyorum ve ama şöyle bir şey var. Bu bizim Türklere özgü herhalde. Neyi izlesem ben bunu yaparım diyorum. <laughs> Herhalde şeyde olabilir. E, dövüş sporları yapan da olabilir bu. Ben bunu yaparım diyorum mesela.
Bu daha çok yetenekli sporcularda oluyor sanırım bu. Hani e, spora yatkın kişilerde bu olabiliyor ama her insan bu dediğin, söylediğin cümleyi kuramaz. Ben bunu da yaparım, bunu da yaparım diye söylüyorum. Yetenekli sporcunun söyleyeceği ciddi laflar bunlar çünkü. E, kickboks yapan Muay Thai de yapabiliyor ama Muay Thai bir e, tık daha zor clinch olayından dolayı. İşte M M A biraz daha zor.
Evet.
Buna benzer işte kontak sporlarında bireysel sporlar biraz daha yetenek gerektiriyor sanırım. Bundan dolayı.
Kesinlikle. Aynen. Aynen.
Peki Muay Thai mi kickboks mu?
Kickbox.
Kickboks.
Kickbox.
Peki e, dövüş sporlarında senin için yetenek mi önemli, çalışmak mı önemli? Tabii ki çalışmak çok önemli ama yetenekli sporcu mu, çalışan, çok çalışan sporcu mu?
Şimdi şöyle e, ya birbirini tamamlayan şeyler. E, ben o kadar çok yetenekli tembel sporcu görüyorum ki hiçbir işe yaramıyor.
Evet.
Buna bir soruya aslında bir şey daha ekleyeyim ben. Yetenekli, e, çalışkan, cesaretli. Eğer mücadele sporu yapıyorsak. O anlamda yani diğer sporları ama mücadele sporu yapıyorsak yetenekli de olsa, çalışkan da olsa, cesaret yoksa çöp.
Evet. Ama şöyle bir şey var.
<laughs> Yani çöp.
E, amatör bizim amatör branş olarak tatami sporlarında mesela point fighting diye bir branşımız var bizim biliyorsun.
Evet, evet.
Benim dikkat ettiğim konu bizim ülkemizde e, yurt dışında da belki birkaç maçta denk geldi ama e, cesur olmalarına gerek yok bu sporcuların. Yetenek çok önemli.
Point fight'te şu, yo bence onda da biliyor musun?
Yani neden?
Neden ona?
Yumruktan kaçacak, yumruktan kaçacak sporcu lazım çünkü point fighting'de.
Ya, <laughs> tamam. Belki öyle görünüyor olabilir ama gerçekten e, ama o çok heyecan verici bir şey. Mesela Dünya Şampiyonası'nda point fight çocuklarla konuşuyorum mesela. Adını sorsam söyleyemez. O kadar heyecanlı ki. Ama bu tabii cesaretsiz anlamına gelmiyor. Ama e, dediğin gibi şeyde point'te belki biraz daha cesaret şey olabilir.
Tabii canım.
E, kaçarak çünkü onları ya kaçarak derken hani kimse yanlış anlamasın. E, <laughs> mücadele gereği yok.
Çarpışarak.
Çar <laughs>
Çarpışarak diyelim. Ya tatami sporlarında biraz ne kadar hızlı olursan o kadar iyi. Hani çok cesur olmana gerek yok. Yetenek önemli, hızlı olman önemli. Cesaret daha çok hani bizim ring sporlarında geçerli çünkü. Böyle göğüs göğüse çarpışma.
Aynen. Hız önemli.
Evet.
Biz ama e, artık herhalde bu senelerde yani bir son üç senedir, dört senedir şeyde tatami sporlarında çok iyiyiz. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum da.
Daha iyi olacağız. Daha iyi olacağız, inanıyorum ben.
Değil mi?
Yani ciddi şöyle körü körüne antrenman stili yok artık. İnsanlar bilimsel antrenman yapıyorlar.
Evet.
Çok güzel bir şey. Bunun e, inşallah daha iyi oluruz tatami sporlarında. Geçmişe nazaran point fighting'de, light contact'ta e, Avrupa Dünya e, şampiyonluğu demiyorum. Derecede çok imkansızdı. Şu an ciddi oranda e, point fighting'de ve e, light contact'ta, kick light'ta, özellikle kick light'ta e, Avrupa ve Dünya şampiyonluğu geliyor.
Kesinlikle.
Dereceler geliyor. Çok ciddi yerlere geliyor. Ring sporlarında zaten başarılıyız ülke olarak. Ama inşallah tatami sporlarında da başarı gelir diye umuyorum.
Hı hı. İnşallah.
Şimdi soru sormak isteyen arkadaşlar var mı bilmiyorum.
İnşallah.
Şimdi yeni bir oluşum olduğu için çok bir canlı yayın katılımı yok. Bu e, yayını YouTube'a da atacağım ben. E, inşallah arkadaşlar diğer yayınlarda da gelen misafirlerimize ilgi gösterirler. E, doğru yolda gidiyoruz diye umuyorum.
Hı hı.
E, bakalım soru soran arkadaşlarım var mı?
Evet.
Ben bir bakayım. Selahattin Hocam bir şeyler soruyordu ama kendini geri çekti herhalde.
Bakın.
Çıktı mı yayından? Bilmiyorum. K bir e, Showtime Glory'yi satın aldı demiş. Hmm, Selahattin Hocam söylemiş. İzmir'in en tehlikeli olmak nasıl bir duygu hocam demiş. Zülfikar. İzmir'in en tehlikeli adam olmak nasıl bir duygu hocam demiş Mehmet Hocam.
<laughs> Bir daha soracağım. Ben okumadım çünkü orayı.
İzmir'in en tehlikeli adam olmak nasıl bir duygu demiş.
Ne anlamda tehlikeli ki ya? <laughs> Sağ olsun hani belki e, dövüşle alakalı sordu ama e, keyifli.
Ee, şey gibi olduk ama şimdi Yasemin'in penceresine döndü. Askerlik arkadaşım yayına girdi sanırım Mehmet. Askerlik, askerlik anıları var mı diyor Fatih hocamız.
Kim o? E, <laughs> Kim o? <laughs>
<laughs> Fatih Mehmet Şahin.
Ya o benim e, şeycim de o. <laughs> Getir götürücüm de askerde. Biz onunla beraber yaptık askerliğimizi. E, ben bayağı bir geç gittim askere. E, milli sporculuktan dolayı erteledik. E, T S K gücünde beraber yaptık onunla. E, çok keyifli bir askerlik dönemimiz oldu.
T S K'nın ilk e, kickboxla Avrupa Dünya derecesini siz aldınız herhalde tam bildiğim kadarıyla, doğru mu?
Aa, yok Avrupa diyor. Yani şeyli var da Avrupa
Kickbox branşında daha önce uluslararası maça girmiş miydi T S K?
T S K biz gittik Brezilya'ya gittik. E, Dünya Şampiyonası'na gittik.
Gittiniz. Derece var mıydı T S K adına?
Yok derece yoktu benim.
Yoktu. De
Ya ama belki bilmiyorum ki takımda bir iki kişi vardı belki onları hatırlayamıyorum ki şimdi.
Anladım.
Bak askerlik anımı anlatayım mı?
Hadi bekliyoruz.
<laughs> Bak şimdi ben e, T S K gücünde askerlik yapmadan önce e, Ankara'da şeyde e, Kara Harp Okulu'nda yap ha, evet şey o Etimesgut'ta değil, Harp Okulu'nda yapıyordum askerliğimi.
Eğitim
Orada da beden eğitim bölümünde. Şimdi bir tane binbaşı vardı. Benim de dövüşçü olduğumu duymuş. Çağırdı yanına. E, sen dedi biliyor musun dedi falan. Dedim biliyorum komutanım falan. O beni test etmek için bana kask gösteriyor. Tamam bu ne diyor. <laughs> Neyse. Sonra baktı internetten falan. Ne, ben onu çalıştırmaya başladım. Antrenman yapıyoruz. Onu çalıştırdım. Öteki duydu. Ötekini çalıştırdım. Komutanlara antrenman yaptırıyorum. Beni bir gün e, tüm general çağırdı. Okul komutanı. Yani daha üstü yok. Albay aldı yanına beni. Götürdük. Kapılardan geçtik. Oturdum böyle karşısına. Uzun bir masa var. Tüm general karşıda. Ben buradayım. İşte bana, ben böyle ama otururken hazır oldu oturuyorum. Ee, anlatıyor bana şimdi. Sen dedi bütün dedi bizim harbiyeli çocuklara dedi şey vereceksin. E, kickbox dersi göstereceksin.
ders.
Emredersiniz komutanım falan. Çıktım. Albay diyor ki bana git diyor federasyon başkanıyla konuş. Ne yaparsan yap diyor. Sen artık diyor izinlisin. E, tüm generalin emrini yap. Neyse tamam komutanım dedim. E, üç yüz kişi beş yüz kişi aynı anda kapalı spor salonunda ders veriyorum. Ben şeref tribünündeyim. Oradan hareketi gösteriyorum. Onlar da yapıyor. Şimdi bu kadar kişiyi normalde komuta edemezsin. Asker oldukları için. Çıt çıkmıyor. Hareketi yapıyorlar. Neyse bir gün ders veriyorum yine öyle hepsine. İçeri komutanlar girdi. Neyse selam verdik falan. Geldi komutan böyle elini omzuma attı. İşte dedi bizim dedi askerimiz dedi Mehmet Özer dedi işte şampiyon sporcu falan. Herkes alkışladı bilmem ne. Gittiler. Antrenman da bitti. O beni alkışladık alana ben her yerini paspas yaptım. <laughs>
<laughs> Ama sen orada rütbelilere, rütbelilere antrenman yaptırıyordun değil mi?
Yani doğru. Rütbeli bir de harbiyeli e, gençler vardı işte komutan olacak.
Öğrencilere.
Onlar aynen.
Evet. Şimdi T S K'da kickbox branş açıldı. Normal ders olarak veriliyor zaten. Bununla ilgili de e, Nuri Hocamız ciddi çalışmalar yaptı. E, sizle beraber o dönemde siz aslında bunların ilk e, şeyini siz verdiniz.
Doğru aynen.
E, tohumunu mu derler, nasıl derler? Yani ciddi şeyler reklam oldu sizin sayenizde bunlarda.
Doğru doğru doğru. Aynen.
Ya yetenekli çocuklar küçük yaştan itibaren dövüştüremez mi demişler ama Türkiye'de bunun altyapısı ya da şey tahminimce yani şey olarak söylüyorum yok.
Ya zaten bir de zaten şöyle bir şey var. Sporcuları yani küçük yaşta branşlaştırma herhalde on iki on dört yaşından sonra oluyor bir branşlaştırma. Bu şey olarak bakarsak hani böyle e, literatür dilinde bakarsak buna e, çocuğu hani yedi yaşında branşlaştıramazsın.
Şöyle kıyasladıkları için olabilir.
E, ama yaptırabilirsin.
Tayland'da kıyaslıyorlar genellikle. Aslında Muay Thai olarak söylüyorum ben.
Ya Tayland şimdi
Tayland'da şimdi atasporu bizde nasıl hani güreş, hadi gel bir güreşelim de diyorlar. Tayland'da da çocuklar küçük yaşta yapacak bir şey yok. Ya orada çalışıyorlar ya gidip dövüşüyorlar.
Tayland'da
Doğru mu?
para kazanıyorlar çocuklar da ondan.
<laughs> Aynen.
Yani Türkiye'de neden olmuyor demişler ama dediğin gibi e, branşlaşma olayı hani sekiz, dokuz, on, on bir, on iki yaşından sonra sekiz yaşındaki çocuğu neden kırıştırılmıyor, neden dövüştürülmüyor diye bir soru gelmiş.
E, yüz baha, beş yüz baha dövüşüyor. Aynen.
Bence hani bu çok erken bunun için. O da sürantrenör durumu olabilir.
Aynen.
Geçmişte sürantrenörü de çok kişi bilmezdi. Hani sürantrenör millet birbirine bakardı. Deli gibi antrenman, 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 antrenman. Birçok sporcu bu yüzden erken yaşta sporu bırakıyor.
Ben geçen gün Instagram'a yazdım. Dedim bütün Türkiye dedim sürantrene oldu.
Doğru.
Herkes antrenman yapıyor. Herkes.
Şu an öyle ciddi bir e, antrenman şeyi var.
<laughs>
Ama ben e, bilmiyorum yapan var mı? Sen de canlı yayında antrenman yaptın. Yapanlar var mı canlı yayında antrenman?
Şöyle e, ben aslında bu canlı yayın antrenmanına tamamen karşıyım. Benim sporcularım dedi ki hocam biz de antrenman yapalım, antrenmansız kalıyoruz falan. Dedim tamam hani deneyelim. Olmuyor yani, böyle bir şey yok. Ben buradan antrenman yaptırıyorum, görmüyorum, keyifsiz yani sıkıcı.
Aslında sen yapmış oluyorsun.
E, iki gün dayanabildim. Dedim yok benim de antrenmanım var. Burada çok kötü bir durum. Hani adam yapıyor mu yapmıyor mu onu da bilmiyorum. Ha yapıyor tamam, hani e, şeyi terli fotoğraflarını paylaşıyorlar tamam ama yani <laughs> bu kadar.
Ya ben gördüm ama ciddi bir kitle izleyici de var. Ya elli kişi, altmış kişilik katılımlar var. yüz kişilik katılımlar var ama ne kadarı yapabiliyor? Bir de ne kadarı doğru yapabiliyor bizim branşta özellikle. Şey gibi değil.
Evet, evet,
Fonksiyonel antrenman olsa anlarım. Yani benim nacizane düşüncem. Fonksiyonel antrenmanda yapılan hareket bellidir. üç aşağı beş yukarı yanlışla doğru ayırt edebilirsin ama bizim branşımızda, branş antrenmanlarında daha zordur.
evet.
Yani online eğitim bence çok zor. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Ya zaten şu dönemde herkes evinde. Tamam spor kendi başlarına yapsınlar ama şu anda bence hani spor kulüpleri isyan ediyor ya biz kapalıyız, şöyleyiz, böyleyiz diye. Şimdi bittiğini varsayalım. Kimse gitmeyecek spor salonuna. Şu anda bence kendi ayağına sıkıyor herkes. Çünkü e, bıktırdılar. Valla yani şu virüs geçsin kimse evinde oturup da spor yapmaz veya spor salonuna gitmez. Herkes e, kendi işinde olacak.
Ya biz kendi çevremizden ve e, çevremizde var diye mi bilmiyorum ama biz mesela çevremizde online eğitimlere bak yapmıyorlar. Çünkü e, özel dersin, birebir dersin amacı aslında e, ders yaptırdığın kişiyi biraz da ittirmek. Hani yapabilirsin, yaparsın.
Evet,
Sen adamsın, aslansın. Yoksa online eğitim herkes internette, YouTube'da karantinadan önce de vardı. Bir sürü video çeken adam vardı. Yapan o zaman da yapardı.
evet.
Şimdi yapardı. Benim umudum inşallah karantinadan sonra e, insanlar daha fazla spor salonlarına gelmeye başlayacaklar diye umuyorum ben. E, bir Haziran'la ilgili de bir e, paylaşım olmuş sanırım. Bu e, Cumhurbaşkanlığı gerçek değil o.
Gerçek değilmiş herhalde.
Asparagas bir haber. Bununla ilgili ya çeşitli yerlerden yazılan var ama ben her zaman söylüyorum. E, resmi makamların yapmadığı yani medya, medya bile değil yani bakın görsel basın gazeteler bile değil. Onlar da çünkü sağdan soldan duydukları haberi yayınlıyorlar. E, resmi açıklama olmadığı sürece paylaşım yapmayalım.
Evet.
Bugün de gördüm ama yazmak da istemedim. Birçok spor kulübü arkadaşlar bir Haziran'da salonun açılacağını söylemişler.
Ee, inşallah açılır. Temennimiz o. Ama şu an öyle bir şey yok. Resmi bir açıklama yok. Bakalım hayırlısı. Peki e, bu karantina sürecinde sen ne yapıyorsun Mehmet? Hiç orayı konuşmadık. Sen kendi antrenman yapıyorsun değil mi?
Ya benim antrenman yapmamda bir sıkıntı yok. Çünkü benim e, spor kulübümle evim yan yana.
Güzel.
E, o yüzden <laughs> hani kendi kulübümüz olduğu için hani girip antrenmanımı yapıyorum ben. Hani benim antrenmanımda sıkıntı yok.
Güzel. Ee, Mehmet teşekkür ediyorum. Ee, ilk yayınıma geldiğin için. İnşallah devamlı olur.
Hocam ben teşekkür ederim.
Çok e, izleyicilerden çok soru cevap almak istiyorduk ama dediğim gibi yeni bir oluşumuz olmadı.
Evet.
Olacak, daha güzel olacak diye umuyorum ben. Çünkü bizim amacımız sadece burada e, ben kendim spor yapıyorum ya da Mehmet Özer spor yapıyor değil. Bu Türkiye'de bu sporu kimler yapıyor, kimlerle emek vermiş. E, bunları göstermek istiyoruz, tanıtmak istiyoruz. E, yakın zamanda da inşallah e, başkanımızla da bir federasyon başkanımızla bir canlı yayın yapacağız.
Hı hı.
Kendisine böyle bir teklifte bulundu.
İnşallah.
Kendisi kabul etti. Biraz yoğun sanırım kendisi. E, bakalım YouTube'dan bizi takip edin arkadaşlar.
Evet.
Instagram'dan takip edin. E, yeni çekiliş yaptık. E, arkadaşlar hediyeler ne zaman gelecek yazmışlar. Arkadaşlar e, salonlar açılıma yakın hediyeler gönderilecek. Çünkü e, bu hediyeler salonların kendi e, storelarında, kendi mağazalarında. E, sizden adresleriniz alınıp tek tek gönderecek. Merak etmeyin ki <laughs> bize her zaman ulaşabilirsiniz. Rahat olun. E, Mehmet teşekkür ediyorum. Senin de söylemek istediğin bir şey varsa söyleyebilirsin.
Hocam ben de e, Ramazan ayındayız. E, önümüz bayram. E, hani güzel bir bayram geçirmemiz adına herkesin hani dikkat etmesini, şu e, bu dezenfekte olaylarına, maskeye falan vesaire derken bunlara dikkat edelim. E, başka bir şey yok. Zaten normale döndüğümüzde e, inşallah güzel günler e, bizi bekliyor diyelim.
İnşallah. Tekrardan teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak Mehmet. Görüşmek üzere.
Hocam sizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.